Herkese merhaba çocuklar. İlk Adım Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahu. Bugün sizlerle birlikte A sesini öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi ben size adında A harfi olan ya da olmayan bazı varlıklar göstereceğim. Eğer içlerinde A harfini hissedebiliyorsanız elinizle şu işareti yapmanızı istiyorum. Eğer içinde A sesi olduğunu düşünmüyorsanız bu sefer bu işareti yapabilirsiniz. O zaman başlıyoruz. Bir alışveriş sepetimiz var. Bir de bazı varlıklarımız var. Şimdi tek tek size söylüyorum. Elma. Elma. A sesini hissedebiliyor musunuz içinde? Elma. Eğer A sesini hissedebiliyorsanız şu şekilde elinizi yapmanızı isteyeceğim. Ben sizi hissedebiliyorum. Elinizle işaret yapabilirsiniz. İçinde A sesi var mı? Elma. Evet. Elmanın içinde A sesi var. O zaman elmayı sepetimize yollayalım. Sıradaki kelimemiz peynir. Peynir. A sesini hissediyor musunuz içinde? Ben şu an bekliyorum. Eğer içinde A sesi varsa şu şekilde yapmanız yeterli. Peynir. Peynir. Hayır, içinde A sesi yok. Peçete. Peçete. İçinde A sesi var mı? Peçete. Doğru bildiniz. Peçetenin de içinde A sesi yok. Salatalık. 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 A sesini hissediyor musunuz? Bekliyorum. Evet, salatalığın da içinde A sesi var. Salatalık. Patates. Patates. İçinde A sesini hissettiniz mi? Patates. Evet, patatesin de içinde A sesi var. Peki silgi? Silgi. Silgi. İçinde A sesini hissettiniz mi? Doğru, hissedemediniz. Çünkü silginin içinde A sesi yok. Evet, ilk etkinliğimizi başarıyla bitirdik. Sıradaki etkinliğimiz içinde A sesi olan varlıkların kutucuğuna tik işareti atacağız. Birlikte yapacağız bunu, tamam mı? Ben sizi de bekleyeceğim. Birlikte güzelce içinde A sesi olanlara tik işareti atacağız. İçinde A sesi olmayanlara çarpı işareti atacağız. Kutu. Kutu. İçinde A sesi var mı? Kutu. Hayır, içinde A sesi yok. Doğru. Ayna. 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 İçinde A sesini hissettiniz mi? Evet. Aynanın içinde A sesi var. O zaman tik atıyorum. Koltuk. Koltuk. Koltuğun içinde A sesini hissedebildiniz mi? Koltuk. Koltuğun içinde A sesi yok. O yüzden hissetmediniz. Doğru bildiniz. Peki civciv. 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 İçinde A sesini hissedebildiniz mi? Civciv.
Doğru. Civcivin içinde de A sesi yok. Peki keman? Keman. Keman çalmayı bilen var mı aranızda? Keman. Maalesef ben bilmiyorum ama çok isterdim çalabilmek. Keman. Keman. Kemanın içinde A sesi var. O zaman tik atıyoruz. Ütü. Ütü. İçinde A sesi var mı? Bekliyorum. Yok. Ütünün içinde de A sesi yok. Bardak. Bardak. İçinde A sesini hissettiniz mi? Bardak. Bardağın içinde A sesi var. Bakın bardak. Bardak. A sesi var. Tarak. Tarak. A sesini hissediyor musunuz? Tarak. Birlikte hissedelim. Bakalım. Tarak. Ta. Ta. A var bakın. Tarak. Evet. Tarağın içinde de A sesi bulunuyor. Yatak. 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 Evet. Yatağın içinde de A sesi. Ev. Burada A sesi hissediyor musunuz? Burada A sesi hissediyorsanız tik atabilirsiniz. Hissetmiyorsanız çarpı koyabilirsiniz. Ben çarpı koymayı tercih ediyorum. Çünkü ev A sesi yok. İnek. İnek. İnekte A sesini hissedebilen var mı? İnek. Hayır, hissedemiyoruz. Çünkü inekte A sesi yok. Bakın bir daha söylüyorum. İnek. Vazo. Vazo. İçinde A sesini hissedebilen var mı? Vazo. Bekliyorum sizden. Cevabı vermenizi bekliyorum. Evet, vazonun içinde A sesi var. Son kelimemize geliyoruz. Terlik. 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 Terliğin içinde de A sesimiz yok. Bu kadar da etkinliğimiz. Gerçekten hepiniz çok iyi ilerlediniz. Hepinize kocaman bir alkış yapıyorum.
Evet çocuklar, A sesini hissettik. Şimdi de küçük A harfinden başlayarak A harfinin yazımını öğreneceğiz. Küçük A harfi alt satıra yazılır. Benim yazımımı takip edebilirsiniz. Bakın, birinci hareketim ve ikinci hareketim. Ben inanıyorum ki hepiniz çok kolayca A harfini öğreneceksiniz. Tekrardan gösteriyorum. Birinci hareketim ve ikinci hareketim. Birinci hareketim ve ikinci hareketim. Birinci hareketim ve ikinci hareketim. Küçük A harfi iki adımda yazılıyor. Görmüş olduk.
Sırada büyük A harfinin yazımı var. Bakın adımlarımı takip edin. Önce yukarıdan aşağı indirdim. Sonra bir kez daha yukarıdan aşağı indirip ortasındaki çizgiyi çizdim. Bir daha gösteriyorum. Yukarıdan aşağı bir çizgi, bir tane daha yukarıdan aşağı çizgi ve ortadaki çizgimizi de çektik. Birinci adımımız, ikinci adımımız ve üçüncü adımımız.
Tıpkı bir köpeğin kulübesi gibi. Bakın dikkatli bakarsanız görürsünüz çocuklar. Birinci adımımız, İkinci adımımız ve üçüncü adımımız. Şimdi bugün neler yaptık bir bakalım. Öncelikle A harfini hissettik çocuklar. Bazı varlıkların içerisinde A sesinin olup olmadığına dikkat ettik. Sonrasında küçük A harfinden başlayarak A harfinin yazımını da öğrendik. Yani dolu dolu bir gündü. Sizinle birlikte daha bir sürü harf öğreneceğiz ve okumayı yazmayı öğreneceğiz. Birlikte kitaplar bile okuyacağız. Sizin okuyup yazdığınızı düşündükçe ben bile heyecanlanıyorum. Diğer harfleri öğrenmek için, diğer videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.